Bitkisel, hayvani ve nefsani ruhu üçünü de baskılayan insani ruhtur. İnsani ruhu bu manada hürleştiren ve kuvvetli kılan birinci derecede imandır. O kimse eğer ki iman eder ise, iman eder. Sufiler için bunu ben söyleyeyim. İman eder, ihlaslı davranır ve Allah'ın zikrine yapışırsa o insani ruh uruc eder, yükselir. Bunun yükselişinin, yükselişinin en zirvesi Hazreti Muhammed Mustafa'nın miracıdır. Diğer peygamberlerin de miraçları, velilerin de, mürşid-i kamillerin de uruçları olur. Uruç yükselmek demek. Miraç Hazreti Muhammed Mustafa'yadır. Diğer peygamberlerin de miraçları olmuştur. Hazreti Muhammed Mustafa'nınki gibi değil. Peygamberlerde miraçtır ama velilerde, mürşid-i kamillerde bunun adı uruçtur, yükselmektir. Bu yükselmesi insanın insani ruhla alakalıdır. Ve o kimse nefsani ruhu ve hayvani ruhu baskılar ise imanla, ibadetle, zikirle, haramlardan uzak durmayla o zaman onun insani ruhu yükselir, uruc eder. O makamları geçmesi, emmare levame mülhüme mutmainne radiye mardiye bununla alakalıdır. Veyahut da o kimsenin ilmel yakin, aynel yakin, kalben yakin olması da o kimsenin bununla alakalıdır. Yani o uruç ama içsel ama dışsal, ama nefis mertebeler olarak ama kalbi meratipler olarak o kimsenin yükselmesi insani ruhla alakalıdır. Bu yükseliş esnasında nefsani ruh, hayvani ruh, bitkisel ruh vücutta kalır. Yükselme esnasında. O yükselme esnasında insani ruh insanın bedeninden çıkar ve uruç başlar. İnsani ruh. Öbür türlü bedende kalır o bitkisel ruh dediğimiz, hayvani ruh dediğimiz ve nefsani ruh dediğimiz. Bunun hepsini de biz can olarak koyalım ortaya, isim olarak. Siz normalde uyuduğunuzda nasıl can devam ediyor? Bitkisel ruh, hayvani ruh bedende çalışıyor. Bedende onlar vazifelerini yerine getiriyor. İnsani ruh bedene gelir gelmez nefsani ruh da çalışmaya başlıyor. Uyurken günah işleyemezsiniz.
Hani Hazreti Pir der ya, bazılarının uyuması uyanıklığından evladır der. Neden? Uyuduğunda günah işlemiyor. Uyuduğunda günah işlemiyor. Uyanıksa günah işliyor ya adam. Uyuduğu zaman kar olmuş oldu. Allah muhafaza eylesin. O yüzden normalde insani ruh olmamış olsa bir insanın bu manada hayvandan bir farkı kalmaz. Yemesi, içmesi, cinsel ilişkisi ve üremesi, hayatını devam ettirmesi gibi olgular. Mesela bir kimse benim hayatımı devam ettirmem lazım olgusu, dürtüsü insani ruh, iman değil ise hayvani bir meseledir. Hayvan hayatını devam ettirme üzerine idame eder. Bir hayvan hayatını devam ettirecek. İçgüdüsel olarak bu onda vardır. Aynı şey insanda da vardır. Eğer insani ruh o iman edip iyi amel işlemiyorsa o hayatını devam ettirmek için devasa masraflar da yapar. Mesela şu anda Avrupa'da, Amerika'da öyle zenginler var, hayatlarını devam ettirmek için muhteşem paralar harcıyorlar. Muhteşem para, paralar harcıyor. Doktorlarıyla beraber gidiyorlar her yere. Yedikleri, içtikleri doktor kontrolünde. Yani bir şey içecek, ne içecek? Su içecek değil mi? Doktor kontrolünde su içiyor. Ne yiyecek? Yemek yiyecek. Doktor kontrolünde yemek yiyor. Nereye gidecek? Bir yere gidecek. Oranın hava şartları, oranın normalde sıcaklığı, soğukluğu, yağmuru, karı fırtınası. Bunların hepsi de hesaplanıyor. Ona göre gidiyor o kimse. Yoksa o doktorlar konseyi, sağlıkçılar konseyi diyor ki siz bu seyahate gidemezsiniz. Gitmiyor o kimse. Çünkü hayatını yaşamanın üzerine kurmuş. İnsani ruh onda çalışmıyor. Bakın, insani ruh çalışmıyor. Veya hayatını zengin olmanın üzerine kurmuş. Örneğin onda nefsani ruh çalışıyor. Zengin olacak illaki. Ve onda normalde nasıl zengin olduğu önemli değil. Onda hayvani ve nefsani ruh çalışıyor. Yani bir ölçüsü yoksa o kimsenin, manevi bir bağı yoksa, manevi bir denetim mekanizması o kimsede yok ise, o kimse nefsani ve hayvani ruh onda baskın. Altını çiziyorum. Bir kimsenin manevi mekanizması yok ise, manevi denetlemeden uzak ise, O kimsede hayvani ve nefsani ruh birleşmiş, onun tahakkümü altında. Çünkü manevi bir denetimi yok. Bugün insanlığın büyük bir çoğunluğu böyle. Manevi olarak denetimden, yani kendi kendisini denetlemekten veyahut da örnekliyorum bunu, bir cemaatin, bir cemiyetin, bir topluluğun veyahut da orada bir yol gösterici hükmünde olan bir kimsenin denetiminden uzak, denetiminden uzak ise o kimse hayvani ve şeytani ruhun baskısı altında. O insan normalde insani ruh çalışmıyor. Bugün batıda en büyük problemlerden birisi bu. Şimdi İslam dünyasında da en büyük problem bu. Yani batıda kiliseler, papazlar güvenilirliklerini yitirdiler. Şu anda batıda manevi bir denetim yok. O yüzden kendi kendilerine uçuk, sapık, değişik denetim mekanizmaları üretiyorlar kendi elleriyle. Şimdi bu büyük hastalık, bakın bu büyük hastalık İslam dünyasında. İslam dünyası buna sufiler dahil, dervişler dahil, tarikatlar dahil, bütün cemaatler, cemiyetler dahil bu denetim mekanizmasını kaybediyorlar. Bu denetim mekanizması kaybolduğundan dolayı insanlar hayvani ve nefsani noktada herhangi bir denetim kabul etmek istemiyorlar. Böylece insanlar ne yazık ki nefsani ve hayvani ruhun etkisi altında gücünün yettiğince hırsız, gücünün yettiğince haksız, gücünün yettiğince, gücünün yettiğince umarsız bir toplum oluşuyor. İşte o denetim mekanizması kırılınca namustu, şerefti, haysiyetti, ahlaktı. Bu otomatikman çöküyor. Çünkü manevi bir denetim mekanizması yok. İmanı gösterişte, İslam'ı gösterişte, görüntüde ama içsel dünyalarında bunu yemeyeyim, bunu içmeyeyim, bunu dinleyeyim, böyle bir şey kalmadı. Aileler bu konuda bozuldu. Kadınlar adamları dinlemiyor, koca olarak görmüyor. Kocalar da eşlerine zulmediyor, me-, e, manevi mekanizma çalışmıyor. Çocuklar anne babayı dinlemiyor. Anne babaya karşı bir bağ kabul etmiyorlar. Çok rahat bir şekilde anne babaya karşı geliyorlar. Çünkü manevi mekanizmadan uzak. Anne baba da çocuğuna gerekli ilgi alakayı göstermiyor. O da manevi mekanizmadan uzak. Böyle olunca çok özür dilerim ama insanlık medeniyetsiz, kültürsüz, ahlaksız, seviyesiz bir noktaya doğru gidiyor. Hızla gidiyor.
Bakın hızla gidiyor. Yani insanlara bakıyorsunuz, insanlar sokakta çok rahat sevişiyorlar. İnsanlar sokakta herkesin gözünün önünde cinsel ilişkiye giriyorlar. Ve kadınlarımız, kızlarımız yatak odalarında giyilecek olan kıyafetlerle sokaklarda geziyorlar. Bunların başlarında kocaları var, başlarında işte ne bileyim babaları var, her şeyleri var ve bunlar müdahale edemiyorlar ya da müdahale etmiyorlar. Bu tırnak içerisinde insanlık nefsani ve hayvani ruhun üzerinde dolaşıyor. Ve ne eş eşliğini biliyor, hani kadın kocasına itaat edecek, kocasını e, koca gibi görecek veyahut da baba ailenin reisi, Kur'an öyle emrediyor. Baba ailenin reisi değil, kimse dinlemiyor çünkü. Normalde kadın evinin kraliçesi olacakken onu da kimse dinlemiyor. O da ayrı bir noktada. Farkında değil İslam dünyası da bunun. Farkındasa da önüne geçemiyor. Tırnak içerisinde dünyevileşme, tırnak içerisinde sekülerizm, tırnak içerisinde aslında dinsizlik. Bakın tırnak içerisinde dinsizlik. Bu tırnak içerisinde hiçbir e, değeri kabul etmemek. Bu Hristiyanlıkta da Yahudilikte de bitti. Şimdi İslam dünyasında da bitiyor. Bakın İslam dünyasında da bitiyor. Çok acı bir şey bu. Ve buradan bunun geri dönüşü çok zordur. Bakın çok zordur. Yıllarımızı alır bizim. Yani bunu devlet ele almış olsa bu manevi çöküntüyü, bu manevi hayvanileşmeyi ben düzelteyim dese yüz yıl lazım bu ülkeye. Yüz yıl lazım.